Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere tat, tatlı su kampçılığında neler kullanılır onlardan bahsedeceğiz. Önce tatlı su kampçılığı ne? Onu söyleyeyim. Tatlı su kampçılığı plajlarda, e, tatil bölgelerinde yapılan kampçılık. Öyle dağlarda, ormanların içinde tek başınıza yaptığınız kampçılık değil. Tabii bu bizim ailemizin tabiri. Bunun için öncelikle bize bir adet çadır gerekiyor. Ah, çadırımız hazır. Şimdi çadır kurulum videosunu çekmiyorum. Çünkü zaten daha önceki videolarımızda da var. Dolayısıyla bir şıklatmayla çadırımızı kurduk. Gelin çadırın içine bakalım. Çadırımız üç mevsim bir çadır. İki katmandan oluşuyor. Daha önce defalarca kamp yaptık biz bu çadırla. Onun için biraz kirli olabilir. Evet, şimdi çadırın içini düzeceğiz. Bize gerekli olan öncelikle mat. Evet, matımız geldiğine göre içini serebiliriz. İlk kampa çıktığımızda biz sadece yanımıza mat almıştık. Ve bir hafta sonra bütün her yerimizin tutulduğunu fark ettik. Ve maalesef ee, ve maalesef şişme yatak ee, almak zorunda kaldık. Ama şişme yataktan da çok memnun kaldık. O zaman şişme yatak gelsin. Şişme yatakta en çok dikkat etmeniz gereken şey zeminin temiz olması. Ee, patlayacak malzemelerin olmaması gerekiyor. Dikendir, çividir. Bunun için öncelikle altına mat sererseniz ee, yatağınızı daha uzun süre kullanma şansınız olur. Burada uzun uzun size şişme videosu seyrettirmeyeceğiz. Ne yapacağız? bir, iki, üç. E, yatağımız da hazır. Sonsuz içerisinde oynayabilir. O içeride oynarken biz de kapımızın önünde masamızı kurmaya başlayalım. Evet. Hoppa.
Masamızın üzerinde ufak tefek kamp malzemelerimiz var. Biz genelde kampa gittiğimiz yerlerde ateş yakmayı tercih etmiyoruz direkt toprağın üzerinde. Ya hepinizin bildiği e, tüplü ocak kullanıyoruz. Kamp tüpüyle beraber olan ya da e, mangal kullanmayı tercih ediyoruz. Bunun en büyük sebebi toprağa ve topraktaki canlılara e, zarar vermemek. Bu gördüğünüz bizim yemek pişirmekte kullandığımız bir set. Çok basit, alüminyumdan yapılmış. Bunu da açıp size göstereceğim.
Kendim yapıyorum.
Hem derli toplu duruyor hem de hafif bir malzeme. Daha önce Cumartesi Dağcıları kanalında belki bu malzemenin tanıtımını görmüşsünüzdür. Onlar pek memnun kalmamışlardı ama biz hem hafifliğinden hem de kullanımından gayet memnun kaldık. Yaklaşık üç yıldır da kullanıyoruz. Tutacağı var. Buradan tuttuğunuz zaman ocağın üzerinde, ister mangalda ister tüplü ocakta istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bizim iki tane lambamız var. Bu güneş enerjisiyle şarj olan bir lamba. Bunu gündüzden e, çadırın güneş alan bir yerine koyuyoruz. Orada şarj oluyor. Akşam da çok rahatlıkla dışarıda kullanıyoruz. Bu da pilli. E, hem bu da kompakt bir malzeme. Çantanızın istediği bir yerinde durabiliyor. Çadırın içerisinde kullanıyoruz. Bunun dışında daha hiç kullanmak nasip olmayan, şöyle açayım, bir adet duşumuz var. Kamp duşu. Bunu da şimdiye kadar hiç kullanmadık. Daha sıfır vaziyette. Umarım bu sene kullanmak nasip olur. Aynı zamanda bir duş fıskiyesi var. Yaklaşık Nurgaz'ın bu ürün. Bir yirmi litre su alıyor. Güneşin altında durduğu zaman siyah olduğundan dolayı suyu ısıtıyor. Hatta kaynar derecesine getirebiliyor. Kaynar derecesine getirebiliyor. Burada yine aldığımız hem kürek hem çekiç olarak kullanabileceğimiz
Hı hı.
bir malzememiz var. Şöyle.
Sabitlendiği zaman gayet güzel iş görür vaziyette. Aynı zamanda çekişte olabiliyor şu üst kısmı. Onun dışında ufak bir yastığımız var. Biz genelde normal yastık taşıyoruz. Bu da ee, lazım olduğu yerde kullanmak için aldığımız bir kamp yastığı. Aynı zamanda uyku tulumlarımız var. Bundan iki tane var. Bu çok e, soğuklara dayanan bir uyku tulumu değil. Onu belirteyim. on dereceye kadar bizi koruyor. Gayet de kullanışlı bir uyku tulumu. En azından bizim yaptığımız kamp cinslerinde bizi üstümüze örtmeye yarıyor. Ee, bunun dışında e,
Çakımız var. Çakı.
heh. Bunun dışında tabi olmazsa olmaz şöyle ufak bir çakımız var. Bu her zaman lazım oluyor.
Fonksiyonlarını
Böyle gerektiğinde kullanıyoruz. Bunun dışında siz kampa ne götürürsünüz? Valla biz yaptığımız kamplara bunların dışında bayağı ekstra malzeme götürüyoruz. Onu da hemen bu tarafta e, yan videoda yaptığımız kampların görüntülerini de sizinle paylaşacağız. Video olarak yok ama fotoğraflarını koyacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, sizlere de iki bin yirmi bir yılında güzel kamplar diliyoruz. Umarız zevkle tatilinizi yaparsınız.